Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki bin beş model Mitsubishi Lancer aracımızın airbag zembereğini değiştireceğiz. Kronik sorunu olarak bahsedilen bu airbag zemberek arızasını hadi gelin hep birlikte değiştirelim ve neden yaptığını öğrenelim. Evet, elli Torx alyan ile airbag'in yan tarafında bulunan, yani direksiyon yan tarafında bulunan delikten biraz zorlayarak direksiyonumuzu sökebiliyoruz. Ben videodan önce biraz yumuşattım ki hazırlık olsun. Gördüğünüz gibi zemberek gözüktü. Altta bir tırnak var. O tırnağı çekiyoruz. Orada bir kapak olacak. O kapağı söküyoruz, şu kapağı. Altta iki tane kablosu var zembereğin. Biri airbag, diğeri korna için anladığım kadarıyla. Onların bağlantısını söktükten sonra direksiyon zaten gördüğünüz gibi elimize geliyor. Bu Lancer'larda kronik bir arızaymış iki bin dört iki bin yedi arası. Ee, önce S R S ışığı yakıyormuş. Ondan sonra direksiyonda e, korna çalışmamaya başlıyormuş. Ben de aslında arıza böyle başlamadı. Ee, ben direksiyonuma özel tasarım yaptırmak istedim. Karbona çevirmek istedim. Ee, ben bu işlemi yaptırırken e, direksiyonu kendim söktüm. Kendim söktüğüm için de e, zembereği hesaba katmamıştım. Zemberek tabii şöyle boşa dönünce e, kopmuş. O yüzden e, zembereğim arıza verdi. Birkaç ustaya götürdüm. Dediler ki yeni sana şey montajı yapalım, düğme montajı yapalım direksiyonun üstüne. Ben de onu istemedim. Şimdi bu plastik parçaları sökeceğiz. Şöyle zaten çektiğiniz zaman geliyor. Şu altta vida yerleri olması lazım ama şurada da zembereğimizde bir tane yıldız var.
Arkada iki tane soket gözüküyor. Bunların tırnakları var mı? Şunun şurada bir tırnağı varmış. Çok kolay çıktı. Sandığımdan kolay çıktı. Bunun da burada bir tırnağı varmış. Aa, bu da çok kolay çıktı. Eski zembereğimiz. Sonra içini açıp bakacağım neymiş bu ya. Çok merak ettim. Evet, yeni zembereğimiz burada. Ben bunu Sefaköy'den bir esnaftan, Japoncudan beş yüz liraya aldım. Maher marka. Ee, bakalım görelim. Adam beni uyardı montajlarken, dedi şu pini sabit tut, sökme. En sona direksiyon takarken sökersin, yoksa dedi e, şeyin çıkabilir. E, Airbag'in zembereği tekrar kopabilir. Şimdi bunun zaten dişleri burada belli. Bunu buraya oturtturacağız. Zaten direksiyon sökerken de biraz açılı sökmüştüm. Ona göre de geri yerleştireceğim direksiyonu. Bunu yerleştirdik. Üstünden söktüğümüz iki tane daha vardı. Çıt diye zaten yerine oturdu bu. Vidaları şöyle. Bir bu. Aslında zor bir iş değil de kafa karıştırıcı bir iş. Çünkü zembereği biraz yamuk takarsak tekrardan içindeki sargının kopma ihtimali yüksek. Şunu da şuraya dikkatlice takıyoruz. Şimdi şu alttaki soketler söktüğümüz gibi sarı sarıya şu beyazda kapağını geri kapattık. Şimdi çepimizi Geri kapatıyoruz. Bu kepi de tutan iki tane vida var. Bir kontak anahtarının hemen altında. Birinde direksiyon yükseklik ayarının sol tarafında hemen. Görürsünüz zaten onları. Hazır sinyal kolu oturmuşken vidası da bu. Şöyle alttan hemen takalım onu. Tamam, onu da sıktım. Bunu da şöyle bir bakayım. Çok güzel oturdu. Evet, şimdi geldik direksiyonumuza. Var. Ee, az önce direksiyonu kilitlemiştik şu açıda. Bunu güzelce oturtturuyoruz. Aynen böyle oturacak. Şimdi şu mandalı çekelim, sargı boşa düşsün. Mandalımızı aldık. Sargı boşa düştü. Şimdi şöyle oturtturduk. Altta zaten iki tane kablomuz vardı. Şöyle size çekeyim. Şu sargıdan gelen bir, sargıdan gelen iki, şu şuna, şu da direkt direksiyon altında. Şu an gözüküyor mu? Ben kamerayı net göremiyorum ama heh, gözüküyor. Onu da oraya takacağım. Bunu güzelce yerleştirdim. Sarıyı da yine zaten soket soketeydi. Girdi. Bir deneyelim. Kornamız çalıştı. Çok güzel. Sonra bu kablolar burada zaten bir boşluk var. Direksiyonun altında.
Buraya koyuyoruz. Sonra bu kapağını da şöyle yerleştirdik. Şimdi kornamız çalıştı. S R S ışığımız yanıyor mu bakalım. Bismillah. Tabii direksiyonu az önce kilitledik. Bir dakika lütfen. Şunu şöyle bir sabitleyeyim. Yarım açtım kontağı. S R S ışığımız da şu anda yanmıyor. Evet.